Mercan, hadi inin aşağı.
Eve gidiyoruz. Ateş kuşlarına gidiyoruz.
Aynen abim. Eve gidiyoruz. Kim bu?
Ee, Ali abi bu, bu beni bıçaklayan Yakup. Bundan sonra bizle, bizle yaşayacak da.
Mercan ne diyor bu kız?
Ali bir delilenmeden bir dinle de.
Lan nasıl? Lan kafayı mı yediniz siz? He?
Sen bıçakladın. Gülayşe'yi o bıçakladı.
Sabit.
Sabit.
Sabit abi, biz barıştık bak.
Sakin.
O bıçakladı.
Gel buraya Sabit. Gel, gel.
Biz
O bıçakladı.
Gel.
barıştık.
Tamam, tamam.
Çatalı bize getirecek herkesten uzak kalacağız lafının nesini anlamadınız? Nesini anlamadınız? He?
Abi, çatalı bize getiremez. Çünkü o da çataldan kaçıyor. Abi.
Abim. Bak biz senelerdir çatala izimizi kaybettirmek için neler çektik. He? Hatırla. Hatırla Gülayşe. Diyelim bu çocuk çatalı bize bilerek getirmedi. Çatal bunu takip ediyorsa her türlü bizi bulur. Eliyle koymuş gibi bizi bulur. Siz neyi anlamıyorsunuz?
Biz şu canına yandığımın dünyasında sağ kalmak için birbirimize tutunmadık mı? Ama bu çocuğun tutunacak kimsesi yok. Eğer biz onu almazsak Çatal bulup alacak. Sen beni çöpten buldun abi. Beni bağrına bastın. Abim oldun. Babam oldun. Kanımdan değil canımdan bir parça oldun sen benim. Senin şu mangal gibi yüreğinde bu garibe de bir yer vardır be abi.
Ali. Ali.
Bin lan. Bin hadi.
Allah be! <laughs> Kimin abisi be? Kimin abisi?
Tamam tamam cıvıma binin hadi.
Allah. Sabit abi gel.
Hadi.
Oğlum. E bitmedi mi daha kahvaltı hazırlayacağım?
Bitti bitti ablam.
Hah tamam.
Canım bizimkileri atlat. Eyüboğlu'nun sarayının arkasındaki koruya gel. Beni bir kere daha dinle ha. Olma mı?
Binsene sen de, ne bekliyorsun? Bir de Zıpkın nerede?
Zıpkın aradım ulaşamadım. Şey kahvaltılık bir şeyler bulmaya gitti herhalde. Ben onu bekleyeyim burada, onunla birlikte geleyim ha.
Ya olur mu öyle?
Olur be Ali. Hem kumbaralara bakarım. Üst baş bir şey alırım.
E Zıpkın dün getirdiydi bir şeyler.
Getirdi ama tek kat getirdi. Evde her şey yandı. Kıyafet lazım.
Aslında beraber giderdik ama kamyon bizi bırakınca öğle vardiyasına gidecek.
Tamam tamam siz gidin. Geliriz biz.
Şu velede de kumbaradan bir şeyler al bana. Ha?
Alırım.
Hadi çık yukarıda bekle Zıpkın.
Tamam. Abla. Ben Zıpkın'ı bekliyorum. Siz gidin, onunla geleceğiz.
Hadi Mercan yukarıda bekle.
Tamam.
Gelin hanım. Abi. Gelin hanımın sana diyeceği var.
Ben dün bir densizlik ettim bey abi. Bazen ne dediğimi bilmiyorum ya. Kusuruma bakma. Kendi parasını şirketten aldı diye azarladığın kocamın boyu kadar kızı var. Bari kendi evladının önünde yapma ya.
Elektrikler gelmiş.
Geldi beyim geldi. Çocuk erkenden halletti gitti çok şükür.
Ben bakarım. Abim, geç buyur otur. Nazmiye, çay koy bey abine.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Hüma.
Aferin kızım. Afiyet olsun abi.
Sağ ol.
Afiyet olsun kızım.
Nizam amca çıkmadı değil mi?
Yok, daha çıkmadı.
İyi.
Ama suçlulardan fırsat kalıp da evin yolunu buldun ha oğlum.
Hey maşallah ya. Benim anama bak, oğluna nasıl laf sokarmış.
E, çok sevdiysen her sabah işe uğurlarken o lafı sokar sana Şirin Sultan. Aa, ama pardon, sen her gece eve gelmiyordun değil mi komiserim?
Sizle hiç uğraşamayacağım. Nizam amcayla konuşup çıkacağım zaten. Ama sözüm olsun. Bir ara yaparız bunu. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Nizam amca, destur varsa bir şey konuşacaktım.
Söyle. Var mı kızımın dosyasından haber?
Yok.
İyi. Çık o zaman.
Nizam amca. Ben bir süre izne ayrılacağım. Yani buralarda olmayacağım. Onu söylemek için gelmiştim.
Kızımı gömüverdin o zaman. Vazgeçtin.
Ne gömmesi, ne vazgeçmesi Nizam amca, etme.
yirmi üç senedir ben her gün kızımı bulma umuduyla uyanıyorum. Umudumu yitirecek gibi olunca diyorum ki kendime, bugünün dünden farkı ne Nizam diyor. Belki yarın kızına kavuşacaksın diyor. Komiser efendi izine çıkacakmış. Vazgeçmeyen benim ben. Kızımın sağ olduğuna, onu bulacağıma inanan benim. Onu gömen de vazgeçen de sensin.
Eyvallah Nizam amca.
Eğer gidersen senin artık bir Nizam amcan olmayacak. Ekmeğini yediğin, parasıyla okuyup polis çıktın, Nizam amcan seni silecek. Eğer gidersen bir daha bu kapıdan içeri adım ataman Barbaros. Bundan gari bu adam bu kapıdan içeri adım atmayacak. Bu da böyle bilinsin.
Barbaros.